Merhabalar, adım Gamze Uysal. Doktor Nihal Kurt Kliniğini sosyal medya üzerinden takip ediyordum. on dört yaşında kızımın kilo ve hormonal sorunları vardı. Gittiğimiz doktorlar genelde ilaç tedavisi öneriyorlardı. Biz de anne baba olarak ilaç tedavisini fazla istemiyorduk. Nihal Kurt Hanım'la e, görüşmek istedik. Bize dedi ilaçsız ve yan etkisiz bir şekilde tedavi edebileceğini söyledi. Görüşmeye geldik. on iki seans biorezonans tedavisine başladık. beşinci seanstan sonra kızım ilk reglini oldu. İlaçsız, diyet yapmadan, hiçbir yan etki olmadan çok rahat kilo verdi. Hormonal sorunları da düzeldi. Doktor Nihal Kurt e, kliniğine geldiğimiz için ailecek çok mutlu olduk. Gelmek isteyen herkesi Nihal Kurt Kliniğine tavsiye ederiz.